Fizik yapamıyorum diyenler bu videoya gelsin. Şimdi A Y T kampımızın yirmi beşinci günündeyiz. A Y T kampımızın yirmi beşinci gününde yapacağımız şey bizim için torktan sonraki denge ve kütle merkezi olaylarını almak ve buradaki püf noktaları temel anlamda özüterek en temel haliyle size vermektir. on iki yıllık fizik öğretmeniyim. on iki yılın içerisinde neyi öğrendim biliyor musunuz? Ö S Y M'nin bu olayda sayısaldan çıkıp fiziksel düşünceyi öne çıkarttığını düşünüyorum. Ondan kaynaklı olarak büyük mikrofonlar, büyük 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 prodüksiyonlar içine girmiyorum bilerek. Bilerek girmiyorum. Bakın bu kanaldaki bütün videoları teker teker izlediğinizde böyle bir kaygımın olmadığını göreceksiniz. Böyle bir kaygım neden yok? Böyle bir kaygım sizin daha temel, daha öz anlamda bir şeyler öğrenmeniz. O zaman gelin başlayalım. Benim için denge ne demektir? Denge, bak, dengeyi aldım. Denge benim için tartıdaki denge değil mi? Tartıyı düşün. Tartıda şöyle bir iki kefe var. Şöyle getirdiniz. Şuradan bir cisim koydunuz. P ağırlığında. Şuradan ne koyman lazım? Şunlar birbirine eşitse ne yapacaksın? Buraya da P koyacaksın değil mi? Mecbur. Çünkü bunu çevirmeye çalıştığıyla bunu çevirmeye çalıştığı ne yapacaktır? Eşit olmak zorundadır. Bu temelden gidersen zaten hani Ö S Y M'nin iki bin on sekizde sorduğu soruya bak. Sadece diyor ki benim denge noktamda o torkların oranı nedir? Zaten şöyle bir şey. Bu olayın temelini bilen öğrenci der ki bu sistem dengedeyse torklar oranı bir. Torklar oranı sadece bir. Torkların büyüklükleri oranı birdir. Torkların oranı da eksi birdir. Yani ters bir şey varsa. Buna dikkat etmen lazım. Dengeyi aldığım zaman, dengeyi ele aldığım zaman bir. F netim sıfır. iki. Toplam torkum. Yani toplam torkum. Yani net torkumun sıfır olması gerekir. Ben bu iki nokta üzerinden gideceğim. Bu iki nokta üzerinden gidersem benim net kuvvetlerim artı toplam torkum, yani oradaki net torkum sıfır olması lazım.
Ben bunu biliyorsam bu tork sorularının tamamını yapabilecek düzeydeyim. Ama ne var? Geometrik bir temelimin olması lazım. Yani ben burada geldiğimde, ben burada geldiğimde yani soruları çeşitlendirelim. Milyon tane soru çeşidi çıkarabilirim. Milyon tane. Yani ben şuradan aldım, tamam mı? Şöyle çizdim. Bak. Kaç parça ayıralım burayı? bir, iki, dört parça ayıralım. dört parça ayırdığımda şuraya ben bir tane F kuvveti vereyim. Şuradan da menteşeleyeyim. O noktasına sabitledim. Bunun ağırlığı önemsiz olsun. Ağırlığı önemsizken ben şuradan bir F bir versem ne yapacaksın? Şöyle hesaplamak zorundasın. Bunu eğer buraya doğru çekmeye çalışıyorsam yukarıdan çevirmeye çalıştığım kuvvetin, oradaki dik kuvvetin torku ne yapacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Bu şekilde. Ve ayrıca bakın şöyle girelim. Bana dedi ki burası kaç hocam? F çarpı iki. Bak F çarpı ikinin F bir çarpı dörde eşit olduğunu görüyorum. Ben o zaman buraya bir verirsem buraya ben kaç vereceğim? iki vereceğim. Demek ki bu kuvvetim iki ise bu kuvvetim ne yapar? bir yapar. iki birime F diyorsam bir birime ne demek zorundayım? F bölü iki demek zorundayım. Peki sol tarafa etkiyen durum. Yıllar evvel bir öğrencim sormuştu. Hocam şurası bize neyi verir? Gençler burası bana neyi verir biliyor musun? Burası bana F bölü ikiyi verir. Neden? Aşağı doğru olanlar yukarı doğru olanlar eşit olacak mıydı? Olacaktı. Demek ki bu milin üzerine yük, binen yük de F bölü iki şeklinde yapacaktır. Bunları söylüyorum. Dikkat etmenizi öneririm. Devam edelim. Bunlardan daha karmaşık sorular var. Göreceğiz şimdi. Bana dedi ki, bana dedi ki benim denge merkezim, yani dengemin olduğu yer, dengemin olduğu toplandığı nokta bana kütle merkezini verir. Yani dolayısıyla şöyle bir şey düşüneceksin. Yani bileşik sorular var. Onlar geliyor sanki. Şöyle bir şey. Üstten ben buraya aldım. Şöyle çektim. Bak şuradan bir, iki, üç. Yani dörde böldüm. Biraz daha abartalım değil mi? Ne güzel. beş birim yaptım. Şuradan çekiyorum, dikkat et. Şöyle çekiyorum. Ondan sonra ben buna T bir, buna T iki dedim. T bir, T iki dersem dikkat etmem gereken yer neresi? Şuraya geldiğimde. Burayı bana P vermiş. Hatta iki P diyelim. Şuraya da bana P demiş. Şimdi sistem dengede olduğuna göre T bir bölü T iki oranı nedir?
Ve benim yine oradaki çubuğun ağırlığı önemsiz. Dikkatli bir şekilde yaparsanız en pratik şekilde çıkaracaksınız. iki P'yi buraya taşısam, P'yi de buraya taşısam, denklem burada denkleşir mi? Denkleşir. Tam şu noktada denkleşti değil mi? Tam şu nokta. O zaman yukarı tarafı denkleştirmeye çalışalım. T bir buraya doğru üç birim. T bir çarpı üç dedim. Eşittir T iki çarpı ne dedim? bir birim geldiğini söyledim. Ne yaptınız? Ben buraya bir dersem buraya üç mü diyeceğim? Tamam. Benim o zaman buraya bir bölü üç oranında bir ne vermem lazım? İp gerilmesi oranı vermem lazım. Burada bir problem var mı arkadaşlar? Yok. Şimdi burada şu olaya bakacağım. Ne dedim? Aklımızda tuttuk. T bir eşittir bir birim. T gelsin. T iki eşittir üç T gelsin. Benim toplam elimde iki P artı P'den dolayı üç P geldi mi? Geldi. E bunların toplamı buradaki üç P'ye eşit mi? Eşit. Şuradan alacağım. Diyeceğim ki sonra dört tane T geldi. Bunun karşılığı olarak üç P geldi mi? E o da geldi hocam. T eşittir üç P bölü dört yaptı mı? Yaptı. Ben bunu aldığımda, ben bunu aldığımda T birin üç P bölü dört olduğunu, T ikinin ne yaptığını görüyorum. Ne yaptığını görüyorum. üç ile çarparsam dokuz P'nin dörde oranı şeklinde alıyorum. Buraya kadar dikkatli dinle. Buranın nasıl yapıldığını, bu olayın nasıl çözdüğüne dikkatli bir şekilde bakmanı öneririm. Ve sona doğru bir soru çözeceğim ki bu gerçekten üç dört beşin yayınlamış olduğu en güzel sorulardan bir tanesi. Ve aklımda size bunu göstermek isteyeceğim yani. Bu en dikkat çekici sorularından bir tanesidir. Yani o yüzden yani kaç kulağın varsa aç, ne kadar çakran varsa aç. Bunlar önemli sorular. Devam edelim. Yani bunların farkına var. Bu fizikte zor bir durum yok. Biraz geometrik yapı, birazcık böyle eski bilgilerini karıştır. Onları birleştirirsen çok güzel bir şey çıkacak ortaya. Çözüp bunu Instagram'a da atarım. Bunu TikTok'a da atarım. Bunu ben YouTube Shorts olarak da atarım. Benim derdim sadece abone kazanmak değil. Bu Türkiye içerisinde fizik nereden nereye geldi? Ve bunların temeli ne? Zor bir soru çözmekten çekinmeyeceksin. Zor soru çözmekten çekinmek, fizikten korkmak demektir. Ve fizikten korkmayı artık gözünün önünden kaldır. Diyelim ki şu olay var. Bakın. Şöyle bir durum gel- gelişti diyelim.
Bak şöyle geldi. Gördün mü? Durum bu. Şuradan duvara sabitleyelim mi? Şuradan duvara sabitleyelim. Bak. Şuradan şuraya doğru gelen bir ip gerilmem olsun. Şuraya da ben otuz yedi derece diyeyim. Oldu mu? Buradan çekelim. Bak buradan çekelim. Tam buradan çektiğimde ne olacak acaba? Buradan çekelim. Burada ne var? Homojen bir yapı var. Türdeş dersem aynı türden yapıldığını görüyorum. Bu da ayrı bir kavram yanılgısıdır. Türdeş, oradaki maddelerin ta- tamamı türdeşse, aynı türden yapıldığını söylüyorsa, ben, ben şuraya iki kat bir şey atsam mesela, şuraya iki kat bir şey atsam olay çok değişecek. Homojen, her yerinde aynı özelliği gösteren demek. Türdeş de aynı türden, aynı maddeden yapılmış demek. Dikkat edelim. Şimdi bana burada P kadar çubuk ağırlığı söylesin. Bunu bana dedi ki sistem dengedeyse T kaç P'dir dedi. Gel bunu birlikte yapalım. Dedi bana şurayı almıyor muydum? Alıyordum. Kaç P diyebilir miyim? Hiç kaç P'den çıkmayalım. Şuraya uzantısını aldığımda otuz yedi derece mi? Burası o zaman T çarpı sin otuz yedi mi? Burası aynı zamanda T çarpı sıfır altı mı? Olay bitti burada. Şimdi şuraya dikkat et. Kırmızıyla yapalım şurayı. T sıfır altı çarpı üç P çarpı iki diyeceksin. T sıfır altı. Şunu şöyle yazmayalım. P çarpı iki diyeceğim. Dikkat edelim. Dikkat edelim bak. P çarpı iki eşittir T çarpı sıfır altı çarpı şurası kaçtı? bir, iki, üçtü. üçü böyle aldım. iki tane P eşittir bir nokta sekiz T yaptı mı? Yaptı. Ben bunu çarpayım. beşle mi çarpsam? onla çarpayım arkadaşlar. onla çarparsam bu kaç yaptı? on sekiz. Buraya kaç geldi kardeş? Buraya kaç geldi? Şurası on sekiz oldu değil mi? ikiye böldüm dokuz yaptı. Demek ki dokuza on bir oran var. Tamam mı? Tamam. Bana burada, bana burada söyleyeceği olay şu. Ben T'yi on verdim. T'yi on verirsem P dokuz oldu. Buradan çıkarabilirsin. Bana o zaman T kaç P'dir dese.
T'miz kaç? on. Burası kaç? Şurası dokuz değil mi? Yani şöyle alacağım. Şöyle alacağım. Direkt şunu alalım. Kaç P? Ben şuraya bir X bilinmeyeni atayım. Şuraya dokuz yazayım. Şuraya da on yazayım. Ne yapacaktır burası? X'im eşittir on bölü dokuz mu yapar? T eşittir o zaman on P bölü ne yapar arkadaşlar? dokuz yapar. Bak dikkat edersen, iyi dinlersen, güzel bir şekilde yavaş yavaş dinlersen ne kadar oturduğunu, ne kadar bu olayın kalıplaştığını göreceksin. Sık sık soru çözün, sık sık kendinize soru yazın. Kendinize bir birikim yaratın. Bunlar çok önemli şeyler. Gelelim o son sorumuzun olayına. Hatırladığım kadarıyla yapmaya çalışacağım. Onun üzerine gideceğiz arkadaşlar. Dikkat edelim. Sürçülisan ediyorsak da affola arkadaşlar. Devam edeyim. Birinci sistemde şöyle bir durum var. İkinci sistemde de şu şekilde almış. Bakın. Birinciyi şuradan P olarak almış. İkinciyi şuradan P olarak almış. Bana bunu şuradan şu şekilde veriyordu. Böyle vermiyordu. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Bana bunu böyle verdi mi? Verdi. Ondan sonra bak ipin boyunu değiştirmeden, bak ipin boyunu değiştirmeden bunu aynı sistem üzerinden şu şekilde çekti. Bak. Şöyle çekeyim. bir, iki, şurası ne yapar? dört yapar. İpin boyunu değiştirmedi ve şuradan şöyle bir getirdi kardeşimizi. Buradan şuradan çekiyorum. P kadar. Çubuk ağırlıkları arkadaşlar önemsiz. Bunu düşünün. Önce bir düşünün. Şuradaki bana ip geri, e, ip boyumu değiştirmiş mi? Değiştirmemiş. İp boyumu değiştirmediyse ben burada nasıl bir sistem kuracağım? Hadi bakalım hayırlısı. Burada